Ben Nurullah Can, repinde isyan, yıl iki bin yirmi, Stüdyo Cinayet, Fark Hisset, Kahramanmaraş Arabesk Rap, iyi dinle. En derinden girdim bugün. Yine söyledim anneme, anneme dedim oğlum be, oğlum sevme sevme be, acılar çekersin be, acılar çektim işte, bugün de ben de yazıyorum işte, aklıma geldi yine, hayallerimde vardı, hayallerimi çaldı, onun gibi kahpe çok seviyorum dedi, anlamadım sözleri, anlayamazsın beni, yine söylerim ulan, sevmişim deli gibi, yine söyledim anne, bırakıp da terk etti, onun gibi seveni beni kaybetti, beni kaybetti, gitti işte sevgili, yine söylerim, severim deli gibi. Her gün söyledim anne, bugünlerde ben de bir zamanlar o kızı sevmişim deli gibi, ama hata etmişim senden başkasına, senin gibi yar olmaz ki bu diyarda. Maraş'ımla beni iyi dinlesin işte, hala seviyorum demişim hep ben de, hayallerimi çaldın gittin sevgili, hayallerimde sen oynadın kimdi? Yine söyledim bugün, anlatıyorum seni, şu Kahramanmaraş'ta beni dinle. Hayallerim vardı, gitti işte şimdi, hayallerim kurardım, hayallerimle oynadın. Benim hayallerimle sen oynadın.